Beni çok etkileyen üç kitap var. Akıllı Yatırımcı, Bir Spekülatörün Anıları ve Trend Takipçisi. Şöyle söyleyeyim yine, yıllardır teknik analiz yapıyorum.
Hı hı.
Ancak o Trend Takipçisi kitabını okuduktan sonra hem teknik analize bakış açım çok gelişti, bak çok gelişti, hem de yüzdesel olarak performansım arttı.
Bir teknik analistin bunu söylemesi çok kıymetli.
Ve bak o kitap o kadar kıymetli ki benim için. O yüzden ben bu videoyu dinleyecek bütün yatırımcılara Akıllı Yatırımcı, Bir Borsa Spekülatörünün Hikayeleri, Anıları ve özellikle Trend Takipçisi kitabını okumalarını kuvvetle öneririm. E onun dışında e, tabii şimdi biliyorsun ülkemizin gene bu eğitim alanında çok güzel işler yapan bir Borfin var. E, Borfin'de güzel videolar var. E, orada kıymetli arkadaşlarımız teknik analiz programları ve eğitimleri yapıyor. Onları takip edebilirler. Hani bu konuda ne kadar şey olacak, yanlış anlaşılmazsa ben senede bir kere teknik analiz eğitimi verebiliyorum. Çünkü zamanım yok. Hı hı. Yani benim eğitimleri takip edebilirler. Ahmet Mergen'i biliyorsun, bu ülkenin teknik analizde duayenlerinden. Hocamızı takip edebilirler. O anlamda söyleyeceklerim bunlar ama Türkiye'de en teknik veya temel analizi öğrenmek adına ve çabuk ulaşılabilmek adına Borfin'i takip edebilirler.